Düştüm yine çaresiz gurbetin yollarına.
Mersin'de Ferdi Tayfur hayranı bir kişi sokağa çıkma yasağında canı sıkılan komşularına evinin damında şarkı söyleyerek moral verdi. Toroslar ilçesi Turunçlu mahallesinde oturan 45 yaşındaki Engin Sarı, yasağın başladığı ilk gün havanın güzel olmasını da fırsat bilerek iki katlı evinin damına çıkıp şarkı söylemeye başladı.
Ne selam gönder bana. Alıştım yokluğuna. Hasretliği bilirim. Eğer yolum düşerse sanma sana gelirim.
Ferdi Tayfur hayranı olan Sarı, dama yerleştirdiği ses düzeni sayesinde neredeyse sokağın tamamına müzik ziyafeti sunarken, güneşli havada evlerinin damına çıkan komşuları da keyifli anlar yaşadı. Söylediği Ferdi Tayfur şarkılarının yanı sıra gelen istek parçaları da seslendiren Sarı, sokağa çıkma yasağını eğlenceye dönüştürürken komşularına da moral verdi. Söylenen şarkıları evlerinin damında dinleyen vatandaşlar da Engin Sarı'ya alkışlarla karşılık verirken o anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Çaresiz gurbetin yollarına. Ne o resmini isterim, ne selam gönder bana. Düştüm yine çaresiz gurbetin yollarına.